Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da birleşik sözcüklerin yazımı konusuna bakacağız. Buradaki 31 tane cümleydi yanılmıyorsam. Evet, bu 31 tane cümledeki yanlışları düzelteceğiz. Bu cümlelerin arkadaşlar PDF'sini videonun açıklamasına ekleyeceğim. Oradan indirip önce kendiniz çözebilirsiniz. Daha sonra videoya bakıp düzeltebilirsiniz yanlışlarınızı. Eğer ben yanlış yapmışsam, bir şeyi eksik yapmışsam veya siz öyle düşünüyorsanız lütfen yorum kısmına belirtin. Düzeltmeye çalışayım. Geçelim hemen. Dün kardeşimi okula kayıt ettik. Eğer yardımcı eylemle bir isim birleşirken burada ünlü düşmesi olacaksa arkadaşlar bunları bitişik yazarız. Hatta şöyle kaydettik. Pardon. Şu ünsüz yumuşaması da olur burada. Yani aynı sözcükte, birleşik sözcükte iki tane ses olayı. Bir ünlü düşmesi, bir de ünsüz yumuşaması meydana geliyor. Dün kardeşimi okula kaydettik. Başka da bir şey göremiyorum. Bu yazar kasalar da yeni son çıkan modellerden. Evet, bu yazar kasalar yeni son çıkan modellerden. Şunu çıkardığımızda cümle anlamlı olduğu için arkadaşlar bu bağlaç ayrı yazacağız. Burada yazar kasa bir sıfat arkadaşlar, fiilimsi. Yani sıfat fiil eki alarak oluşmuş bir sıfat tamlaması. Yazar kasa, çalar saat, bakar kör gibi sözcükler ayrı yazılır. Ama can kurtaran gibi sözcükler, ikisi birleşerek sıfat olan sözcükler bitişik yazılır. Bunu ayrı yazmalıyız. Bu yazar kasalar da yeni, burada virgül olmalı hatta, son çıkan modellerden. Sonrakine geliyoruz arkadaşlar. Kılıç balığı da alabalık da balık sonuçta. Şimdi birleşik sözcüklerde şöyle bir kural var. Eğer ikinci sözcük anlamını değiştirmişse bitişik yazılır. Değiştirmemişse ayrı yazılır. Burada arkadaşlar ikinci sözcük anlamını değiştirmemiş, ayrı yazıyoruz. Alabalık da aynı şekilde ayrı yazılır. Ancak alabalıkta ilk sözcük renk adı olduğu için, yani köpek balığı olsaydı onu da ayrı yazacaktık ama ala sözcüğü renk adı olduğu için bitişik olur. Kılıç balığı ayrı olur arkadaşlar. Şurada bir hata var ama bu bitişik yazılır. Kılıç balığı da alabalık da balık sonuçta. Evet, bunlar başka da bir şey göremiyorum arkadaşlar. Bir sonraki cümleye bakıyoruz arkadaşlar. Geceleri kutup yıldızını görebilir miyiz? Kutup yıldızı arkadaşlar büyük harfle yazılır şu şekilde. Kutup yıldızı diye.
Pardon, yanlış yazdım. Şöyle büyük harfle yazılır bunlar arkadaşlar. Ve şu eki ayırmalıyız. Özel isim olduğu için. Geceleri kutup yıldızını görebilir miyiz şeklinde. Evet, mı, mi, sonra da ayrı yazılmalı. Hiçbir genç insanımız yasa dışı işlerle meyil etmemeli. Bu da bayağı var gibi. Hiçbir bitişik olmalı arkadaşlar. Bu şöyle olsun. Genç insanımız iç, dış, sıra gibi sözcükler, yani yanı sıra, yurt içi, yurt dışı, yasa dışı, yasa içi olmaz gerçi, yasa dışı gibi sözcükler ayrı yazılır. İç, dış, sıra ayrı yazılır, unutmayalım. Yanıltıyor bizi yanı sıra sözcüğü özellikle. Meyil etmeyelim. Burada arkadaşlar birleşeceği zaman bu i düşeceği için bunu bitişik yazmalıyız arkadaşlar. Meyil etmek. Bunu da şöyle belirtelim. Hiçbir genç insanımız yasa dışı işlere meyil etmemeli. Evet, bu böyle. Sonraki altıncı cümlemiz haberlere göre Güney Amerika'ya gök taşı düşmüş. Haberlere göre Güney Amerika'ya, burada bir şey yok. Gök taşı düşmüş. Ayrı yazılmalı arkadaşlar gök taşı. Nihayetinde bu bir taş. Ya da ben öyle sanıyorum. Taş taş. Haberlere göre Güney Amerika'ya gök taşı düşmüş. Bu kadar, başka da bir şey yok diye düşünüyorum. Dün nar çiçeği bir gömlek aldım kendime. Nar çiçeği eğer renk adı olarak kullanılıyorsa bitişik yazılır. Çünkü artık çiçek değil, bir renk adı. Eğer çiçek olarak kullansaydık yani daldan işte nar çiçeği düşmüş yere gibi gerçekten çiçek olarak kullanılsaydı bitişik yazılmaz, ayrı yazılırdı. Ama renk adı olduğu için arkadaşlar artık çiçekten bahsetmiyoruz. Yani ikinci sözcük anlamını değiştirmiş. Bu yüzden bitişik yazılıyor. Sonraki cümlemiz çantamdaki tükenmez kalem mürekkep akıtmış. Tükenmez kalem sıfat tamlaması, bu ayrı yazılmalı. Mürekkep akıtmış. Başka da bir şey göremiyorum. Şurada bir düzeltme yaptık. İç, dış, son bunlar evet hafta sonu, hafta içi bu da ayrı yazılır arkadaşlar. Hafta sonu sen de gelsene su altı belgeseli izleriz. Alt, üst, üzeri sözcükleri eğer somut yer belirtiyorsa, yani su altı, evet gerçekten de suyun altının belgeseli, suyun altını gösteren belgesel somut bir yer belirtiyor. O zaman ayrı olur. Hafta sonu da ayrı olur dedik. Sen de gelsene. Evet, başka da bir şey göremiyorum. Bu ikisi var arkadaşlar. Sonraki cümle babam yurt dışına gitti. Yanı sıra dayımı da götürdü. İç, dış, sıra bunlar ayrı yazılır demiştik. Şu ve şu sözcükte birer hata var. Yurt dışına yanı sıra dayımı da götürdü. Başka bir şey göremiyorum. Babam yurt dışına gitti. Yanı sıra dayımı da götürdü. Evet, galiba düzeldi. Çam fıstığı ve ceviz içinin pek çok faydası varmış. Hepsi yanlış gibi. Çam fıstığı bunu ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim önce.
Çam fıstığını ayırıyoruz. Ceviz içi, bunu da ayırıyoruz. Pek çok, bunu da ayırıyoruz arkadaşlar. Bunlar ayrı yazılmalı. Yayın evleri artık el kitabı basmıyormuş. Burada arkadaşlar evi sözcüğünün daima bitişik yazıldığını söyleyelim. Polis evi, öğretmen evi, yayın evi gibi bitişik yazılmalı. El kitabı ayrı yazılır arkadaşlar. Artık el kitabı basmıyormuş. Sonra çocuklar art arda su altına daldılar. Evet, su altı az önce su altı belgeselinde de geçmişti. Şunları işaretleyelim. Art arda bir ikileme olduğu için ayrı yazılır arkadaşlar. Hatta şu T olur. Art arda, peş peşe, yan yana. Bu kalıbı unutmayın lütfen. İki tane isim, ikincisi E veya A eki alıyor. Peş peşe, yan yana, art arda bunlar ayrı yazılır. Su altı da ayrı olur dedik. Çocuklar art arda su altına daldılar. Bu şekilde olmalı. Sonra arkadaşlar iç dış sıra ayrı olacak dedik. Hafta içi ayrı. Israr ediyor. Burada arkadaşlar bir ses olayı olsaydı bitişik yazılabilirdi ama bir ses olayı yok. Israr etmek ayrı olur. Sonra 15. cümlemiz. Günler tren vagonları gibi biri biri. Normalde bu aslında böyle biri biri şeklinde ama bu iki düştüğü için bu bitişik olmalı arkadaşlar. Biri birine, birbirine. Günler tren vagonları gibi birbiri ardına yol alıyordu. Bu da ayrı olmalı. Bu şekilde. Dedem bu Arap atları çok yol kat eder diyordu. Burada arkadaşlar bu Arap atları bunu ayırıyoruz. Özel isim olduğu için ayrı. Ancak ilginçtir. Arap atlarında Türk Dil Kurumu ayrı bunu özel isim olarak alıyor ama Arap sabununda özel isim olarak almıyor. Onu küçük harfle yazmamız gerektiğini söylüyordu. Yol kat eder. Burada arkadaşlar kat sözcüğünde Türkçe'de kullanmasak da bir ses düşmesi var. Cem etmek, kat etmek gibi orada bir ayın sesi düşüyor. O yüzden bu kat etmek sözcüğü şu şekilde ayrı olmaz arkadaşlar. Bitişik yazılır. Biz şurayı değiştirdik, şurayı ayırdık. Dedem bu Arap atları çok yol kat eder diyordu. Burada bir sıkıntı göremiyorum başka. Sonrakine bakıyoruz. Bu iş keçi boynuzu gibi. Gün boyu çalışıp 3 kuruş aldık. Keçi boynuzu gibi gün boyu çalışıp. Keçi boynuzu gibi bir deyim var burada arkadaşlar. Keçi boynuzu gerçekten de bir boynuz değil, bir bitki. O yüzden bitişik olur. Keçi boynuzu gibi. Çok uğraşırsın, küçücük bir tad alırsın böyle. O yüzden gün boyu çalışıyorsun. Bunu da ayrı yazarız. Gün boyu çalışıyorsun, 3 kuruş, 3 kuruş kazanıyorsun. Tıpkı keçi boynuzu gibi.
3 kuruş aldık. Evet, bu şekilde olmalı. Gün boyu ve keçi boynuzu sözcüklerinde hata var. Komşumuz kedi gözü farlı Mercedes almış. Mercedes tamam bir marka adı, özel isim. Kedi gözü gerçekten kedinin gözü değil artık, bu bir far çeşidi, bir araba farı, araba lambası çeşidi. Dolayısıyla bitişik olur. Bunu şöyle işaretleyelim. Deprem bölgelerine gökdelen. Gökdelen. Bu artık ikisi birlikte bir çeşit yüksek apartman adı ve ikinci sözcük delmekle alakalı değil. Anlamını kaybetmiş. O yüzden bitişik olur. Deprem bölgelerine gökdelen dikmek akıl kârı. Ayrı olmalı. Akıl kârı değil. Şunu şapkalı yazıyoruz arkadaşlar. Eğer K sesini inceltmeseydi yazmazdık böyle. G veya K sesini inceltince A'yı şapkalı yazıyoruz arkadaşlar. Deniz'le akşam üzeri karşılaştık. Evet, Deniz burada özel isim olduğu için. Akşam üzeri, akşamüstü sözcükleri bitişik olur arkadaşlar. Akşam üzeri karşılaştık. Ayaküstü, bunu da bitişik yazarız. Eğer üst, üzeri, alt sözcükleri somut yer belirtiyorsa, deri üstü, toprak altı gibi somut yer belirtiyorsa ayrı, somut yer belirtmiyor. Zaman veya bir böyle gelişigüzel kısa bir an konuşma için ayaküstü gibi kullanılıyorsa arkadaşlar bitişik yazılır. Somut yer belirtiyorsa ayrı, onun dışında bitişik yazılır. Türkiye'nin güneydoğusunda. Güzel. Ne demiştik az önce? Yön adları eğer özel isimden önce ise büyük, sonra ise küçük harfle başlar. Şunu bir küçültelim. Şunu da tabii küçültüyoruz. Ara yön adları ise güneybatı, kuzeydoğu, güneydoğu bunlarsa bitişik yazılır arkadaşlar. Anneannemin deve tüyü renginde koltuk takımı varmış. Koltuk takımı. Bu çok sırıtıyor böyle. Ayrı olmalı. Koltuk takımı. Burada yan yana duran birkaç kitap vardı biraz önce. Ne güzel. Şöyle bir işaretleyelim. Yan yana birkaç, biraz. Yan yana az önce bahsetmiştik. Art arda, peş peşe, yan yana. Bunlar ayrı olur arkadaşlar. Birkaç. Gerçekten birin kaç olduğunu sormuş olsa burada, birin kaç olduğunu sormuş olsa ayrı yazılır. Ama bu şekilde birkaç bir belirsizlik bildirdiği için bitişik olur arkadaşlar. Bir az, yani şöyle düşünün bu biraz sözcüğünü. Bir belirsiz bir zaman belirtmeyip de şöyle olsaydı. İşte ne diyelim? Sesleniyorsun arkadaşına. Bir tane domates yeterli mi? Bir az, iki tane getir deseydi, birin az olduğundan bahsetseydi böyle yazılabilirdi. Ama ondan bahsetmiyor burada. Belirsiz bir zaman diliminden bahsediyor. Bir belirsizlik söz konusu. O yüzden bitişik yazılmalı. Bakalım burada yan yana duran birkaç kitap vardı az önce. Evet, düzeldi galiba.
Olağanüstü bir durum yoksa her gün batımını izlerim. Şimdi burada arkadaşlar yine üstü, üzeri gibi sözcükler az önce söylemiştik. Üstü, üzeri gibi sözcükler yer belirtmiyorsa, somut yer belirtmiyorsa bitişik yazılmalı. Şunu işaretleyelim. Bir durum yoksa her gün batımı, gün batımı ayrı olmalı arkadaşlar. Bu da böyle. Her tür dedikodular kulaktan kulağa yayılıyor hep. İşte bu tür dedikodular. Şu yanlış ararken yanlış okuyorum yanına. Dedikodu bitişik olur arkadaşlar. Dedikodu şöyle kulaktan kulağa, yan yana, peş peşe gibi. Bu da bir ikileme arkadaşlar. Kulaktan kulağa şeklinde ayrı olmalı. İkilemeler ayrı olur. Dün onunla birebir konuştuk. Öğretmen evinde kalıyormuş. Dün onunla birebir konuştuk. Öğretmen evinde kalıyormuş. Burada arkadaşlar birebir sözcüğü, öğretmen evi, ev sözcüğü bitişik yazılır dedik. Burada altını çizelim bir sorun olmadığını belirtmek adına. Dün onunla birebir konuştuk. Birebir sözcüğü eğer gerçekten de bire bir, yani bir ben bir o. Yani şöyle diyelim, forvet kaleciyle birebir kaldı. Evet, bir forvet bir kaleci. Dün hocayla birebir soru çözdük ya da birebir ders çalıştık şeklinde ise ayrı yazılmalı. Çünkü evet bir o bir de diğeri. Ama kesin etkili anlamında olsaydı bu ağrı kesici baş ağrısına birebir olsaydı bitiş olurdu. Bu cümlede bir şey göremiyorum. Dün onunla birebir konuştuk. Öğretmen evinde kalmış. Bir sorun yok arkadaşlar burada. Bu cümle düzgün. Hatta şöyle italik yapayım. Bunu gördüm. Burada bir sorun yok. Güneybatı bölgemizde çok güzel tatil köyleri varmış. Burada arkadaşlar arayön adları bitişik yazılır dedik. Bunu bitiştirdik. Şöyle işaretleyelim. Tatil köyü ayrı olur. Tatil köyleri. Şunu da işaretleyelim. Başka da bir şey göremiyorum burada. Dedem dar dünya kimseye kalmaz derdi her zaman. Şu her zaman önce bir ayıralım. Çok sırıtıyor burada. Bir git. Dar dünya. Bu arkadaşlar Arapça, Farsça tamlamalar kuralına bağlı. Şimdi Farsça tamlamaları eskiden böyle dar dünya gibi yazılırdı. Ancak artık Türk Dil Kurumu diyor ki Arapça, Farsça tamlamaları bitişik yaz. Yani şöyle şuraya ekleyeyim. Fecri ati. Eskiden olsa belki böyle yazardık ama artık diyor ki Türk Dil Kurumu Farsça tamlamaları, Arapça tamlamaları bitişik yaz. Şöyle Fecri ati şeklinde.
Servet-i Fünun bitişik olacak gibi. O zaman şunu değiştirdik ve her zamanı ayırdık. Yaz gelince her yer kara sinek, sivrisinek doluyor. Az önce demiştik ki arkadaşlar, köpek balığı, ve şurada vardı yanılmıyorsam hatırlayalım. Alabalık niye bitişik, kılıç balığı niye ayrı? Köpek balığı da ayrı olurdu. Kılıç balığı bu hala balık. Alabalık da hala balık. Ama ala sözcüğü bir renk adı olduğu için arkadaşlar bitişik olur. Dolayısıyla gelelim şu kurala. Buraya kara sinek, kara bir renk adı olduğu için bu bitişik yazılır arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Kara sinek bitişikse hemen aklınıza getirin, sivrisinek de bitişik olacak. Niye? İstisna. Bilmiyorum. Türk Dil Kurumu'na sormak lazım. Sivrisineği niye bitişik yazıyoruz? Kara sinek bitişik ya galiba, kıskanmasın. Başka da bir mantık bulamadım. Böyle uydurdum. Ama şunun mantığını bilirsek bunu hemen yanı sıra istisna olarak aklımıza getirip bitişik yazabiliriz. Başka bir şey göremiyorum. Alevilikte Ehl-i Beyt önem arz eden bir konudur. Şimdi Alevilikte Ehl-i Beyt. Ehl-i Beyt özel isim arkadaşlar. Alevilik de özel isim. Alevi sözcüğü özel. Alevilik özel isimden lık lik ekiyle yeni bir sözcük türemiş. Alevilik. Yapım ekinden sonra gelen çekim ekini ayırmıyorduk arkadaşlar. O yüzden bunu ayırmıyoruz. Yani şu şekilde ayırmak yanlış olur. Bu doğru. Burada bir sıkıntı yok. Şöyle italik yapalım bunu gördük anlamında. Ehl-i Beyt dedik ki fecriatı, dar dünya bunlar Arapça Farsça tamlamalardır, bitişik olur. Önce bunu bir bitiştirelim. Ehl-i Beyt. Bu öyle bitişik olur. Ehl-i Beyt özel isim mi? Evet, özel isim arkadaşlar. Büyük olur. Burada başka bir sıkıntı yok. Arz eden. Arız eden gibi bir durum söz konusu değil. Bu ayrı olmalı. Başka da bir şey göremiyorum. Alevilikte Ehl-i Beyt önem arz eden bir konudur. Başka da bir durum yok arkadaşlar. Sonraki sözcüğe bakıyoruz. Çocuk birdenbire arabanın önüne atlamasın mı? Çocuk birdenbire. Birdenbire. Bu hani kulaktan kulağa gibi. İkileme şeklinde değil. Aniden anlamında. Dolayısıyla bu bitişik olur arkadaşlar. Çocuk birdenbire arabanın önüne atlamasın mı? Bunu da ayrı yazarız. Mumi sonra da ayrı olur. Şöyle bunu da işaretleyelim. Cümleler bitti arkadaşlar. Başka da bir şey göremiyorum burada. Bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.